Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rollercoin'i daha önce tanıtmıştım arkadaşlar. Bilmeyenler için tekrar anlatıyorum. Rollercoin ücretsiz veya ücretli Dogecoin, Ethereum, Bitcoin, Tether, R L T gibi coinler kazabileceğiniz bir site arkadaşlar. Bu sitede ücretsiz kazım için arkadaşlar yapmanız gerekenler oyun oynamak kısmı var burada. Öncelikle başlamadan önce sitede burada sizin hızınız var. Benim bin altı yüz P H'ım var. Bununla R L T kazıyorum. R L T oyunun kendi parası arkadaşlar. Bu parayla ekran kartları alıyorsunuz. Oyun oynamasanız bile bu ekran kartları size hız veriyor ve kazım yapıyor. Ve buradaki barlarda elektrik barınız. Yani beş gün siteye girmezseniz burada girmediğiniz günde bir bar eksilir arkadaşlar. beş gün girmezseniz arkadaşlar kazımınız durur. Bu yüzden beş gün içinde girmeye çalışıp burada recharge deyip şarj edin arkadaşlar. Şimdi sistemde yeni güncellemeler oldu arkadaşlar. Yeni görevler eklendi, yeni ekran kartları, bu tarz şeyler oldu. Öncelikle ücretsiz nasıl kazanılır onu anlatayım arkadaşlar. Öncelikle hızınıza ne kazmak istiyorsanız ona yüzde yüz yapın, diğerlerini sıfır yapın arkadaşlar. Ben şu an R L T kazıyorum ki ekran kartı alma, alabileyim. Daha fazla hızım olsun, daha fazla kazancım olsun ileride. Bu sistem tam üç yıldır sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. üç yıldır gerçekten hiçbir sıkıntı yok, çalışıyor. Şimdi burada oyunlar var arkadaşlar. Bu oyunları oynuyorsunuz ve bu oyunların her bir oyunun sonunda Game Power diyorsunuz. Hemen bir tane oynayalım, hatta hızlıca bir oyun yapalım. Böyle basit bir sürü oyun var. Ben şurada en kolayından bir tane seçtim arkadaşlar. Bu oyunda üç canınız var arkadaşlar. Belirli bir puana ulaşınca oyun bitiyor. Finish çizgisi yok. Oynadıkça zorlaşıyor. Her oyunun levelleri var arkadaşlar. Oynadıkça oyunun leveli artıyor. Level arttıkça verdiği puan artıyor. Ayrıca arkadaşlar zorluğu da artıyor tabii ki. Oyunlar hızlanıyor. Verdiği puan artıyor. Burada üç canım var mesela. üç kere yanabilirim arkadaşlar. Ve bitti zaten, kazandım. You win diyor. Şimdi burada restart değil game power diyorsunuz. Benim hızımı bana kazım hızı olarak ver diyorsun ki kazım yapsın diyorsunuz arkadaşlar. Ve hızınızı kazım hızına çeviriyorsunuz arkadaşlar. Böyle oyun oynayarak arkadaşlar ücretsiz kazım yapabilirsiniz. Sonra geri dönüp burada P C leveli diyor arkadaşlar. Burada diyor ki otuz dokuz oyun kazan diyor. P C'nin diyor dört level olsun diyor. Burada beş gün değil yedi gün boyunca veriyor. Yani şu an benim oynadığım oyunun hızı beş gün gidecek. Ancak otuz dokuz oyun daha oynayıp dördüncü level yaparsam yedi gün gidecek arkadaşlar. Ve burada P C level reset kısmı var arkadaşlar. Burada yirmi dört saat sayar. Son oynadığınız oyundan sonra yirmi dört saat sayar arkadaşlar. yirmi dört saat içinde girip bir tane daha oyun oynarsanız bilgisayarınızın sıfırlamasını önleyebilirsiniz. Yani günde bir kere girip oyun oynamanız lazım arkadaşlar. Sürekli oyun oynayarak da kazım hızınızı arttırıp bir hafta sonunda düzenli bir sabit bir hıza ulaşırsınız arkadaşlar ve ciddi kazançlara ulaşabilirsiniz.
Şimdi oyun kısmı bu şekilde. Takıldığınız yerde olursa Telegram grubumuza sorabilirsiniz. Açıklamada onun da linki var arkadaşlar. Şimdi yatırım kısmına gelirsek arkadaşlar, burada cüzdana geliyorsunuz ve ne yatırmak istiyorsanız Bitcoin, Doge, Ethereum istediğinizi yatırabilirsiniz. Ben daha önce burada depozit kısmına da gelirseniz zaten Dogecoin'ler yatırdım. üç yüz bi, iki yüz bi, yüz bi böyle Dogecoin'ler yatırdım arkadaşlar. Buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yatırdığınız Dogecoin'i nasıl ekran kartı alabiliyorum diyorsanız öncelikle Doge'u seçiyorsunuz burada ve ne kadarlık maksimum derseniz mesela bende on bir Dogecoin'e iki R L T veriyor. Bu R L T'lerle de satın alıp ekran kartı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada mağaza var, ekran kartı satıldığı kısım. Burada özel planlar var. Mesela bugün özel elli dokuz R L T'lik ekran kartı otuz iki R L T'ye düşmüş. Bu tarz şeyler var. Burada madenciler var. Burada madencileri koyabileceğiniz raflar var. Raflar falan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi en önemli kısma gelirsek yeni görevler özelliği eklendi arkadaşlar Rollercoin'e. Burada X P kısmı var arkadaşlar. Burada da görevler var. Diyor ki yirmi beş oyun oyna on X P, elli oyun oyna yirmi X P, böyle bir sürü görev var. Bunları ben tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi biz bu görevleri yaptık. Ne işimize yarayacak diyorsunuz arkadaşlar. Burada ödülleri getire tıklarsanız arkadaşlar, bakın burada dört yüz bin hızlık yeni ekran kartı var arkadaşlar. Bu ekran kartlarını falan kazanabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar P U B G'deki Battle Pass'e benzer Pass getirmişler arkadaşlar. Yani sezon sezon bu da gidecek ve sezon kartını alırsanız burada ücretli kilitli olan ekran kartlarını veya diğer özellikleri level atladıkça alabiliyorsunuz arkadaşlar. Her haftanın görevi, mesela bu haftanın görevine gelirsek arkadaşlar. Bu haftanın görevlerini nereden bakabiliyorduk? Şuradan bakabiliyorduk arkadaşlar. Bu haftanın görevi dört gün sonra sıfırlanacak, yeni görevler eklenecek arkadaşlar. Onları da yaparıp sürekli puan ekleyeceksiniz. Peki bu sezon ne zaman bitecek? Sezonun bitiş tarihi de arkadaşlar elli sekiz gün on yedi saat var arkadaşlar. Bu sezonun pesi arkadaşlar sadece yüz kırk dokuz R L T. bin iki yüz beş R L T'den yüz kırk dokuza düşmüş. Ve bakın arkadaşlar sadece bu ekran kartını yetmiş R L T'ye falan alıyorsunuz. Hatta yüz R L T de olabilir. Tam fiyatını hatırlamıyorum. Yani bunu açtığınızdan direkt bunu alıyorsunuz zaten. Sonra raf alıyorsunuz. Diğer ekran kartlarını alıyorsunuz. Ve özel ekran kartlarını da level atladıkça, görevleri yaptıkça en sonunda dört yüz bin hızlık ekran kartını bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu pesi almayı düşünüyorum. Şu an elimde seksen dört R L T var arkadaşlar. Biraz daha kazacağım ve üstüne ekleme yapıp yatırım yapıp arkadaşlar bu pesi alacağım. Ve büt-, bütün görevleri yapıp arkadaşlar ve bütün görevleri yapıp arkadaşlar buradaki bütün ödülleri almak istiyorum. Bu ödülleri alırsam hızım bir hayli artar ve görevleri de tamamlamış olurum. Bu sezonda güzel şekilde bitiririm. Ve daha sonra arkadaşlar hızımı artık R L T değil Bitcoin'e çeviririm veya Doge'a ne kazmak istiyorsanız ona çevirebilirsiniz. Ben Bitcoin kazmayı düşünüyorum ileride. Şu anlık ekran kartı için biriktiriyorum R L T parasını arkadaşlar.
Oyun oynayarak bu şekilde para kazanabilirsiniz. Yatırım yaparak bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım yapacaksınız. Benim tavsiyem arkadaşlar, buradan hazır paketler almak yerine, buradaki paketler daha pahalı çünkü. Bakın yüz onmuş. yetmiş binlik paket yüz onmuş. Gidin yüz elli Battle Pass'e verin. Görevleri yapın. Daha çok hız kazanın arkadaşlar. Yani bu özel teklifler mağazadaki ekran kartlarından daha karlı. Bundan emin olun arkadaşlar. Şimdi benim hızım da zaten bin altı yüz bir. Ayrıca arkadaşlar burada da sıralamanız yazıyor. Benim bir milyon iki yüz on bir bin insanın arasında iki bin yüz yirmi dokuzuncu sıradayım arkadaşlar. Şimdi benim ekran kartım burada bir milyonluk ekran kartım var arkadaşlar. O da özel teklifti. Ben bayağı bir R L T biriktirip özel teklifle onu almıştım. Şu an bunlar da kazıp kazıp biriktiriyor zaten. Ben yine R L T biriktiriyorum. Yine özel teklifi almayı düşünüyorum. Özel tekliften de asla şaşmam arkadaşlar. Yılbaşına özel teklifler de oluyor. Yılbaşına kadar da yine biriktirme yapabilirim. Yine ekran kartı alabilirim arkadaşlar. Rollercoin'de bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten çekimler de çok basit. Buraya gelip mesela Bitcoin çek diyorsunuz. Direkt çekiyorsunuz arkadaşlar. Ethereum'un çekim ücreti var tabii ki. Bunlara da dikkat ederek çekimlerinizi yapabilirsiniz. Ethereum kazmayabilirsiniz ağ ücretinden dolayı veya geleceğe yatırım olarak Ethereum'da kazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, anlatabileceklerim bu kadar. Bu sistemden güzel paralar kazanabilirsiniz. üç yıldır da sağlam çalışıyor. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Bu tarz sistemlerden de en erken haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.